Sayın Nesli Tükenen Kişi, sayfiye yerlerinde yapılan dans yarışmalarında oryantal kategorisinde yarışan genç kızların yaptıkları milli figür nedir?
Sorunuzun cevabı basit. Eğer ki bir kızımız sayfiye yerinde yapılan dans yarışmasında oryantal kategorisinde yarışacak ise yaptığı tek bir tane milli hareket vardır. Fakat yarışma sırasında kızlarımız kendilerinden çok özgüvenli olduğunu hissettirmek adına çevredeki seyircilere ben çok biliyorum, acayip özgüvenliyim, aman da hiçbir şey umurumda değildir gibi yüz mimikleriyle karşılık verirler. Ve bu figür 6 saat boyunca pistte devam eder.